Telif yemem. Minecraft filmini izleyeceğiz. Eğer isterseniz yani shorts videolarım bu videonun yoruma açık olursa bu videonun yorumuna, eğer açık olmazsa başka bir tane shorts yoruma açık olan shorts videoma eğer isterseniz Minecraft, kendi Minecraft filmi yaparım yani. Ben daha yaparım. Şimdi ilk önce izleyelim. İnşallah telif yemem. Portal ne bu arada? Bak bu arada çok iyi değil mi ama bak burada tam bir su evi hayal edin. Tam ortada bir ev veya bir kule gibi bir şey. Ya insanlar olmamış yani, hakikaten söylüyorum. Yani başka YouTuber'lar da söylüyor tabii. İnsan ne alaka? Bu video ne zaman çekildi bu video? 12 gün önce sonra çıkıyorum ama insan Minecraft uymuyor yani, kare kare bir insan görüyorsun. Kare kare bloklar var burada. Ama yanında da bir insan var. Ya uyum mükemmel bu arada. Şu gerçekçi, ne oluyor abi? Vay canına. Minecraft hayatını oynamadın mı sen abi? Boy boy. Yani bu artık yani buradan sonra bırakabiliriz artık yani. Artık buradan sonra yani artık buradan sonra diyebiliriz ki artık kötü belli. Bu sahne belli diyor zaten. Bunu resmini göndersem, Minecraft filmi desem bu nasıl film amık der yani. Hadi bakalım. Elindeki namını. Minecraft'ta böyle eşya yok. Minecraft'ta bu ne? Var mı Minecraft'ta öyle eşya? Star Wars'taki bir tane şey var blok elinde işte. Ne o? Büyü mü yapacaksın ona? Fışa fışa büyü mü yapacaksın? Ya bu erkek mi kadın mı arkadaş? What the hell? Bak bu sahne iyi aslında. Güzel yani. Biraz daha Minecraft'ta uyumlaştırsalar gerçekten iyi. O Ghast'ın burada izi çok iyi olmuş. Ama insanlar olmamış. Bu sahne mükemmel ya. Bu telefonla yani kapak fotoğrafı yaparsın yani. Ana açtığında böyle bu sahne bu şey geliyor. Çok iyi olur. Çok iyi bu sahne böyle. Evet. Burada ne craftlıyor? Ne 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 ne. <laughs> Burada ne craftlıyorsun sen abi? Harbiden burada ne craftlıyor? Burada ben merak ediyorum burada ne craft. Önce de izleyelim bu arada. Bu videoyu geç atma sebebim arkadaşlar, bu video önceden çektim. Yani fragman yayınlandığında çektim aslında. Ama sonra sildim yanlışlıkla. Ve sonra da iş yüzünden köye gittim. Köye gittim. O yüzden de çekemedim. Atamadım daha doğrusu. Önceden çekmiştim yani. Burada ne craftlıyor? Ne yani? Bu demir mi bu? Demir mi? Demir külçesi, demir Steve bu. Bu Steve mi bu pembeli? Yani bu o spoiler. Oo, bu kim acaba? <laughs> Allah Allah. De bu demir külçesi demir. Tamam da onlar da buna nasıl dönüştü abi ya? Bu ne?
Yani herhalde bu kova. Da kova öyle yapılmıyor sanki yani. Her neyse, söylemeyeceğim.
Anything you can dream about here, you can make.
Oha. Oha! O sahne bayağı mı yani? Burada ne diyecek biliyor musunuz? Arkamda mısın sen? Evet arkandayım. Mal mısın der yani. Creeper bir de dili çıksa yani. Ha, arkamda. Sanırım arkamda. Ya Creeper'ın de sıfatı yani, sıfatı mal mısın amına koyayım arkandayım der yani. Aa, nedir bayağı güzel bu arada. Görmüyor musun oğlum nedir? Brıs gibi de top. <laughs> Siz gibi de top. Ağaç gibi de top. Domuz adam. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Who are you?
I
Skibidi top top Steve arkadaşlar. Bu 1.24 güncellemesiyle gelen yeni Steve modelimiz arkadaşlar. Yeni Steve modelini görüyorsunuz. Sakalları çıkmış. Brıs gibi de top yapabiliyor artık. <laughs> Yani ne? Abi biraz olma bir sakin yani. Steve saçı uzun değil, sakin. Bir de adam yani sadece sakin bir adam. Tamam mı? Sadece sakin bir adam. Ne alakası var? Ne alakası var? Şimdi ise Steve.
Steve.
Oh. Boy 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 boy. Aa, oha lan, harbi fark ettim şu an. Harbi şu an fark ettim. Oy kral Sigma'sın. Böyle böyle yapıyordu. Boy boy.
Okay.
Oha. O dönüş. Hocam Sigma. Bu adamı sevdim şu an.
This guy is such a tool bag.
Adam çok değil. Minecraft oynamadığı zaten. Minecraft filmi. Oha ne? Bu ne abi ya? Sınıfın inek çocuğu mu bu? Ne bu ne? Yani bu ne? Yani şimdi arkadaki kara bloklar, arkadaki bloklar kare. Bir de bu. Ne alaka yani? İğrendim. Bu ne abi yani? Abi ben artık bırakırım yani. İstesiz yaparım. Kendi filmimi yapsam daha iyi. Bu ne ya? Ben beğenmedim. Bu nasıl film? Yani bu ne?
Sezgan.
Ne alaka? Ne alaka?